Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Az Laf Çok Maç kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Telegram'dan takip edelim. Telegram'da ücretsiz canlı bahisleri sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı diyelim, beğenelim. Her şey ücretsizdir sizler için. Salı, çarşamba gününün yorumunu yaptık. Hafta sonu içinde sonradan tekrardan video yapacağız arkadaşlar. O yüzden videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederiz. İstiklal El Nasır maçıyla başlayalım kankacığım.
Kardeşim mükemmel bir giriş yaptın yine. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyoruz. Çok güzel bir hafta geçirdik. Kazandırdık, kazandık. Yine aynı güzellikte maçlarla devam ediyoruz. İstiklal Al Nassr maçında çok güzel oran açılmış. 2.5 üst verip geçiyoruz abi.
Haydi bakalım. Radomlije Chelsea.
Kardeşim karşı gol var. 2.5 üst ve Chelsea maç alacaktır.
Evet, Chelsea iyi takım. Takip ettiğim bir takım zaten senin.
Kesinlikle.
Santa Cruz Bolivar. Ekmek yediren maç arkadaşlar. Buyur.
Kardeşim ilk yarı 0.5 üst. Maç sonu 2.5 3.5 üst.
Evet.
Maç sonu 2.
Evet.
İlk yarı golü erken gelirse 0.5 üst dedik ya, ilk yarı gol erken gelirse eğer 1.5 üst değerlendirilir bu maçta.
Haydi bakalım arkadaşlar. Wolverhampton Burnley.
Kardeşim goller evinde kaybetmeyecektir, kazanacaktır. Karşı gol var olma ihtimali yüksek. 3.5 gol alt, maç sonu 1 diyoruz.
Ben de ilk yarı mutlaka gol bekliyorum maçta. Pau Valenciennes.
Kardeşim yine bu maçta da ev sahibi alır diyoruz. Güzel oran açılmış. Karşı gol var diyoruz. 2.5 üst diyoruz.
O zaman az laf çok maç diyoruz. Kanala abone oluyoruz. Videoyu beğeniyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Luton Town Arsenal maçına devam edelim arkadaşlar. Luton Town sürprizlerin takımı Arsenal'a bir sürpriz yapar mı?
Kardeşim söylemiş olduğun gibi büyük takımlara biraz daha böyle defansif oynayıp az gol yiyip ya da diyorum bir bir berabere kalıp maçı bitiren havada bir takım Luton. Yani bu maçta yine sürpriz gelirse şaşırmayacağım. Ama benim daha çok tercihim bu karşılaşmada 3.5 gol alt.
Evet arkadaşlar, bu 1.44'ü Türkiye'de verdiği oran. Bizim oynadığımız site farklı arkadaşlar. Telegram'da paylaşıyoruz zaten. Çok daha iyi, çok daha yüksek oranlı oran site. Türkiye'deki iddiaya göre 1.44 vermiş. Bizim oynadığımız siteye ben şu an bir gözümün ucuyla bakıyorum. 1.55 oran veriyor 3.5 alta. 1.20 oran veriyor 4.5 alta değerlendirilir. Mükemmel oran yükseltmek için değerlendirilir arkadaşlar.
Kardeşim salıyı bitirdik, çarşambaya geçtik.
Aynen.
Hanoi karşılaşmasında, Hanoi Urawa karşılaşmasında 2.5 üst 3.5 üst bekliyorum. Aynı zamanda deplasmanın minimum 2 gol atacağını, 2-3 gol atacağını bekliyorum. 2'den 2 bekliyorum bu karşılaşmada.
Hı. Haydi bakalım. Villarreal Maccabi Haifa.
Handikaplı bir maç sonu 1 diyoruz bu maç için.
Neden?
Kardeşim zaten Villarreal'in gruptan çıkma maçı. Maccabi Haifa zaten bitmiş okey'e dönüyor. O yüzden de Villarreal yener ve handikap yapar.
Hı.
Bu şekilde düşünüyoruz.
Güzel. Haydi bakalım. Karşılıklı gol varın babası geliyor. Brighton Brentford.
Aynen öyle kardeşim. Brighton Brentford'a karşı gol var bekliyoruz. Ev sahibi kazanır düşünüyoruz.
Haydi bakalım. Ev sahibine 1.68 oran vermiş. Bizim oynadığımız sitede 1.80 oran. Güzel. Değerlendirir abi. Tam ekmek yediren maçlar. Celtic Hibernian.
Kardeşim Celtic gayet iyi gidiyor her zamanki gibi. Rangers peşinden gidiyor. Hibernian ligin kötü takımlarından değil. O da yine 3-5 sıraları garantilemek isteyen takımlardan bir tanesi. Bu maçta karşı gol var bekliyoruz. 2.5 üst bekliyoruz. Maç sonu handikaplı 1 bekliyoruz. Ortalama sana skor verecek olursam da 3-1 gibi bir skor bekliyorum bu karşılaşmada.
Kaç kaç?
3-1.
3-1. Hadi bakalım. Bol şans. Marsilya Lyon.
Kardeşim direktmen Marsilya'ya veriyoruz, geçiyoruz. Lyon zaten gidiyor, gitmekte olan.
Evet. Bitmiş. Bitmiş. Okey. 5 defa dönüyor. 1.50 oran vermiş.
Aynen öyle.
1.50 oran vermiş. Çok güzel oran abi. Türkiye'de bile oran güzel.
Ya biraz bunlar kendi aralarında biliyorsun bir rekabeti var ya. O yüzden bu oranı vermiş olabilir ama ben Marsilya'nın affetmeyeceğini düşünüyorum. En kötü iki farklı alacaktır.
Haydi bakalım. Hearts Rangers maçına devam edelim.
Kardeşim Rangers iyi, Hearts da iyi. Yani bunlar birisi iki, birisi üçüncü sırada biliyorsun liglerinde. Karşı gol var. 2.5 üst bekliyoruz. Taraf bahsine bu maçta girmiyoruz.
Haydi bakalım. Arkadaşlar Aston Villa Manchester City ile devam edelim.
Kardeşim Aston Villa dolu dizgin. Manchester City bir garip bir haller aldı. Haaland gol atamıyor. Takım bir garip şekilde ilerliyor. 3 tane gol atıyorlar, bekliyorlar. 2 gol atıp duruyorlar. Yani sen Manchester City'sin, böyle olmaz kardeşim. O yüzden Aston Villa yenerse, galip gelirse şaşırmam. Benim bu maçın tercihim karşı gol var ve 2.5 üst olacak.
3 3.5 üst bile olur bence yani.
Taraf bahsi almayacağım.
Bayağı gollü geçecek gibi geliyor bana.
Olabilir kardeşim. Değerlendirilebilir. Şu değerlendirilebilir.
Son olarak arkadaşlar Salı çarşambayı yorumladık. Çarşambanın son maçı arkadaşlar Manchester United Chelsea. Yine karşılıklı gol varın 2.5 üstün olacağını düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Kardeşim Manchester United Chelsea'de karşı gol var diyoruz. Manchester United, Erik ten Hag ve Erik ten Hag da Onana'dan vazgeçmiyor. Bambaşka bir hikayeleri var bence. Bir de geçtiğimiz günlerde güzel bir açıklama yapmış. Premier Lig'in en iyi ikinci kalecisi Onana demiş.
Ya.
Yani biz mi göremiyoruz, o mu farklı bakıyor bilemedim ama var bir şeyler diyoruz.
Birinciyi bilmiyor mu kanka?
Karşı O da Altay.
Evet, Altay. Aynen.
Evet. <laughs> Karşılıklı gol var diyoruz kardeşim. Manchester United Chelsea karşılaşmasında 2.5 üste gider düşüncesindeyiz.
Haydi bakalım kankacığım. O zaman seni karşılıklı öpüyorum, uğurluyorum. Kendine iyi bak. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram'ı takip etmeyi unutmayın. Telegram'da ücretsiz canlı bahisler devam ediyor. Aynı şekilde Instagram'da arkadaşlar videonun açıklama yorum kısmındadır. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olduğunuz, videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için. Hoşçakalın arkadaşlar.